Sana basayım mı ya nikah?
Bana bas nikah.
Basarım ama.
İyi basarsın nikahı ve inanıyorum buna.
Vazgeçişin olmaz.
Vazgeçmem.
Yani dur desem durmam.
Asla.
Laf dinlemem o saatten sonra.
Yani şimdi o aşamaya geldiysek bunu ben de istiyorumdur.
Basarım şeyi.
O yüzden dur demem zaten.
Tamam o zaman.
O bas nikah.
Basıyorum.
O zaman anlaştık.
Basıyorum nikahı. Anlaştık. Bir şey soracağım. Match Pub'dan sadece benle mi konuşuyorsun yoksa konuştuğun yüzlerce erkek var mı? Dürüst ol.
Yüzlerce erkek yok.
Var yani.
Ama konuşup hani date'e çıktığım ilk insansın.
Konuşup. Bu da yalan.
Hayır.
Full yalansın benim gözümde.
Hayır değil.
Ben kızlara güvenemiyorum ya. Hani böyle sürekli bana yalan söyler gibi bir şey hissediyorum.
Ama şöyle bir şey var. Aynı şekilde bence kız erkeği yok bu işin yani. İnsanlara güven. İnsanlara güvenemezsin. İnsanlar seni aldatır. İnsanlar aşağılık ve alçaktır. <laughs>
Beklemiyorum değil mi böyle bir şey?
Hayır, beklemiyorum. Ya neden bana öyle bakıyorsun?
Alıcı gibi değil mi?
Alıcıdan daha farklı bir kelime bulabilirim oraya.
Söyle bakayım.
Yiyici gibi.
Ya ben de sikecek anladım da.
Ayıp ama.
Dilinde sil mi var senin? Böyle yapsana. Cidden bir sağlık sorunun var harbiden.
<laughs> Hayır.
Ya, harbiden çıkar.